Merhabalar, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. 7-11 Temmuz haftasının verilerini değerlendireceğiz. Öncelikle söz konusu haftada yabancı sermaye hareketlerine bakalım. Hisse senedine 180 milyon dolar kadar ufak bir giriş görüyoruz. Yani uzun süredir de genel eğilim böyle 200 milyon dolar civarı haftalık yabancı para akımları olması. Tahvil tarafında ise son veride bir miktar çıkış var. Önceki haftada aslında güçlü bir giriş olmuştu 3 milyar dolar civarında. Ancak son veride toplam 1 milyar dolar devlet tahvilinden, yani DİBS tarafından yabancı çıkışı görüyoruz. Bu 1 milyar doların aslında gerçekten çıkış olan kısmı yarım milyar dolar, yarısı. Geri kalanı daha önce geçici sebeplerle eline tahvil geçmiş yatırımcıların bunu elinden çıkartmasından kaynaklanıyor. Aslında göründüğü kadar kötü bir hareket olmadığını söyleyeyim ama sonuçta portföyden nette yabancı çıkışı olmuş. Eurobond tarafında net bakarsak çok ufak bir hareket var. Önceki hafta 3 milyar dolar kadar ihraç kaynaklı bir yabancı girişi olmuştu. İhraç sonrası normalleşmesi şaşırtıcı değil. Zaten ihraç eden kuruluşa göre baktığımızda yabancının Eurobond'daki hareketi bankalar ve hazinenin Eurobondları açısından farklılaşıyor. Hazine Eurobondlarından bir miktar çıkış var. İhraç sonrası bir kısmını ellerinden çıkarmışlar ve de banka Eurobondlarına ya da döviz cinsi sukuklarına bir giriş olmuş. Dolayısıyla bu yönde bir ayrışma olduğunu da söyleyeyim. Özel sektör tahvilinde ise çok ufak bir net giriş görüyoruz. Yani ihraç olmayan haftalarda büyük hareketler olmuyor. Nispeten küçük bir piyasa. Yabancıların ardından yerleşiklerin sermaye hareketlerine bakalım. 7-11 Temmuz haftasında yerleşik yatırımcıların döviz hesaplarında toplamda bir miktar artış var gibi gözüküyor. 1.6 milyar dolar kadar. Ama bu tamamen tüzel kişilerden kaynaklanıyor. Gerçek kişilerin döviz hesaplarında hafif bir gerileme var. Biliyorsunuz tüzel kişilerde de ay içi oynaklıklar yoğun oluyor. Yatırım dışı gerekçelerle döviz hesapları büyüyor, küçülüyor. Dolayısıyla 4 haftalık hareketli toplama baktığımızda dolarizasyon endişesi yaratacak bir veri görmüyoruz. Aksine hemen önceki haftaya kıyasla çok az tüzel kişilerin döviz hesaplarında artış olmuş. Önceki hafta 4 milyar dolara yakın gerileme vardı. Böyle hareketli toplamla baktığımızda genel eğilimi daha iyi anlıyoruz. Türk lirası vadeli mevduat hesaplarındaki değişime baktığımızda zaten resmi tamamlıyoruz. Bu tarafta bir artış var. Yerleşik yatırımcıların KKM dışındaki TL mevduat hesaplarında. Son veride 186 milyar liralık bir yükseliş görüyoruz. Tabii burada da 4 haftalık hareketli toplama bakmamız lazım. Yani böyle baktığımızda yakın dönem ortalamasına yakın bir rakam buluyoruz. Yani vadeli mevduat yatırımı yapma iştahı nispeten kuvvetli. Ve de daha önemlisi bütün yatırımcı grupları aynı anda TL vadeli mevduat hesaplarını büyütüyor. Gerçek kişilerde, tüzel kişilerde, kamuda ve banka dışı finansal sektörde eş anlı bir vadeli TL hesaplara yönelim var. Sonuç olarak bankacılık sistemindeki TL mevduat payı artıyor. Önceki veride %59,2 idi. Şimdi %59,7'ye yükseliyor. Döviz payı %38,4'ten %38'e geriliyor. KKM payı da ufak ufak düşmeye devam ediyor. Son veri itibariyle %2,3, önceki hafta %2,4'tü. Son atılan adımlarla beraber buradaki gerileme istikrarlı olarak devam edecek ve yılın sonuna kadar belki KKM hesabı %0'a yaklaşacak. Mevduat tarafında, TL döviz tarafında bir dolarizasyon endişesi yaratacak bir tablo yok. Borçlanma araçlarında da aslında durum biraz bu şekilde. Eurobond tarafında nispeten güçlü bir talep var gibi gözüküyor son iki haftada. 1 milyar dolara yaklaşan rakamlar görüyoruz çekirdek yerleşik yatırımcı gruplarının Eurobond alımlarında. Ancak bu alım Eurobond tarafı için tamamen yatırım fonlarından kaynaklanıyor. Önceki iki haftanın aksine gerçek kişilerin ya da şirketlerin doğrudan kendi başına Eurobond alımı olmadığını görüyoruz. Bunun yanı sıra devlet iç borçlanma senetlerine de yerleşik yatırımcının bir girişi olduğunu görüyoruz. Yabancı tarafında bir çıkış vardı ama yerleşik yatırımcılar, yani çekirdek yatırımcı grupları toplamda 24 milyar liralık devlet tahvili almış. Ve bu 24 milyar liranın 9 milyar lirası hane halkı kaynaklı. Her hafta vurguluyorum, veri değişene kadar da altını çizmeye devam edeceğim. Şubat ortasından bu yana hane halkı istikrarlı olarak devlet tahvili alıyor. Borçlanma araçlarından sonra yatırımcıların menkul kıymet yatırım fonlarındaki hareketine bakalım. Son veride toplamda tüm menkul kıymet yatırım fonlarına kabaca 69 milyarlık bir giriş hesaplıyoruz. Bu tahmini para akımı olarak hesapladığımız bir rakam. Bu rakamın da yarıdan fazlası 40 milyar lirası para piyasası fonları kaynaklı. Önceki haftalarda para piyasası fonlarına yönelik ilginin biraz zayıfladığını görmüştük. Son veride burası kuvvetleniyor. Bir önceki haftadaki çıkışta muhtemelen biraz ay içi oynaklıkla alakalıydı. Son veride burası toparlandı.
Döviz fonlarına da yapısal olarak kuvvetlenen bir giriş eğilimi var. Kabaca Haziran başından itibaren mevduat tarafındaki hareketin aksine fon tarafında döviz fonları ilgi nispeten yüksek. Ama son veride para piyasası fonlarının biraz arkasında kalmış. Dolayısıyla aslında TL döviz yatırım iştahı arasındaki farklılık olumsuz bir noktada değil. Şimdi günlük Merkez Bankası rezerv verisine bakalım. Günlük TCMB döviz pozisyonu verisi üzerinden inceliyoruz ve elimizde en son 17 Temmuz verisi var. Merkez Bankası'nın brüt döviz rezervleri 170 milyar dolar düzeyine ulaştı. Son Temmuz ayında da çok istikrarlı, güçlü bir artış gördük. 17 milyar dolar kadar iyileşti bu rakam. Ve sonuç olarak 19 Mart öncesi 175-176 milyar dolar seviyesine bir hayli yaklaştık. En dip seviyesinde Nisan sonunda bu rakam 140 milyar dolardı. Yani bir 30 milyar dolar iyileşme oldu. Tabii bu 30 milyar dolarlık iyileşmenin kabaca 16-17 milyar doları altın fiyatlarındaki yükseliş ve swaplardaki artıştan kaynaklanıyor. Dolayısıyla bu kalemler hariç bakarsak tablo biraz daha kötü gözükebilir. Üstelik brüt rezerve baktığımızda hani net rezervle olan farkını çok iyi yakalayamıyoruz. Bazen Merkez Bankası borç döviz elde ediyor. Bu durumda net bakmak lazım bundan da ayıklayabilmek adına. Merkez Bankası'nın swap hariç net döviz pozisyonu da son veride 33,7 milyar dolara yükseliyor. Temmuz'da yine belirgin bir iyileşme var. Son günlerde istikrarlı ama biraz yavaş bir toparlanma görüyoruz. En dip seviyedeki 7 milyar dolar düzeyinden bakarsak Nisan sonundaki bir 27 milyar dolar iyileşmiş gibi swap hariç net döviz pozisyonu. Bu 27 milyar doların da kabaca 8 milyar doları altın fiyatlarındaki yükselişten kaynaklanıyor. Yani gerçek iyileşmeyi aşağı yukarı 19-20 milyar dolar olarak hesaplayabiliriz. Şimdi paranın daha mikro ölçekte nereye gittiğine, iç talepte hangi sektörlerin kuvvetlenip hangilerinin zayıfladığına bakalım. Son veride kartlı harcama eğiliminin biraz kuvvetlendiğini görüyoruz. Yıllık rakam %58 düzeyinde. Tabii bu rakamı 4 haftalık hareketli ortalama üzerinden hesaplıyoruz. Enflasyonu da %34 civarında tahmin ediyoruz Temmuz ayında. Sektörlerin geneline yaygın bir iyileşme var. Kabaca bütün harcama oranlarında rakam yükseliyor. İki istisnası var. Bunlardan biri bireysel emeklilik tarafı. O tarafta harcama eğilimi biraz zayıflıyor. İkincisi de bar ve eğlence harcamaları grubu. Hani bu grubun da TÜFE tahminimizin altına gerilediğini görüyoruz. Aslında hani bu genel yaygın yükselişi biraz iskontoyla okumak lazım. Yaz aylarında hem bazı takvim etkileri devreye giriyor, devreden çıkıyor. Son 4 haftalık ortalamada Bayram tatili ve onun etrafındaki köprü günleri devreye giriyor, devreden çıkıyor. Gelecek haftada 15 Temmuz'un etkisini göreceğiz. Yani bazı oynaklıklar burayı bozabilir. Ama bireysel emeklilik ve bar eğlence harcamaları gruplarının negatif ayrışmasının haber değeri olduğunu düşünüyorum. Genel olarak kartlı harcama eğiliminin daha zayıf olduğu gruplar arasında elektrikli elektronik eşyaları, sigorta sektörünü ve hava yollarını saymıştık son dönemde. Bu sektörler hala negatif ayrışmaya devam ediyor ama rakam son aylarda birazcık toparlanıyor gibi. Hani %10-15 aralığında yıllık artış rakamları görüyoruz. Hala TÜFE'nin altında ama eksi düzeylerde değil, sıfıra yakın değil. Bu haftanın sunumunun sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.